2024 yerel seçimlerine günler kala büyük bir afiş rezaleti, büyük bir israf rezaleti yaşanıyor ülkemizde. Sarıyer bölgesi ayrı bir ilginçlik yaşıyor. Şu anda AK Parti adayı elini ovuşturarak Şükrü Genç'in CHP'den koparacağı oylara umut bağlamış durumda. Çok ilginç afiş görüntüleri, dijital dünyanın nimetlerinden yararlanan bir bütçe harcaması israfını bu seçimlerde çok daha çıplak, çok daha çarpıcı şekilde yaşıyoruz. Bu görüntüleri görünce eminim siz de benden farklı düşünmeyeceksiniz. Kendisini 3 dönem yani 15 yıl belediye başkanı olarak görevlendiren partisine karşılık bağımsız aday olarak görevine devam etmek isteyen Şükrü Genç şu anda adaylığıyla ilginç bir görüntü sergiliyor. Hem AK Parti tarafında hem de kendi partisi Cumhuriyet Halk Partisi tarafından ilgiyle izleniyor. Sonuçlarını hep beraber yaşayacağız. Bir insanın kaldırabileceği, Şükrü Bey'in yaşında bir kişinin kaldırabileceği bir sonuç değil bu. Kendisine farklı şekillerde söylenmeye çalışıldı. Hem ahlaki hem de etik açıdan da doğru bir fotoğraf sergilenmiyor. Çünkü kendisi belediyenin bütün olanaklarını kullanarak her gün iftar ve ikram sofralarında farklı kesimleri ağırlayarak bu olanaklardan seçmeni yararlandırarak kendisi oy istiyor. Bu ahlaki bir durum değil, etik bir durum değil. Bir de bunu kendi partisini engelleyerek yapmış da oluyor. Bir insan bedeninin, Şükrü Bey'in yaşında bir insan bedeninin kaldırabileceği, taşıyabileceği bir durum değil bu. Sonuçlarını tabii ki kendisi de yaşayacak, biz de göreceğiz. Bu israfı sizlerle birlikte paylaşmak istedim. Görüntülerle size aktarmış olmak istedim. Herkes için güzel bir sonuç olsun diliyorum. Hoşça kalın. Arkamda israfın çarpıcı görüntülerini görüyorsunuz. Her yer gerekli gereksiz her yere afişler asılmış, donatılmış durumda.
Bağımsız bir cumhurbaşkanından vazgeçildiği günden sonra artık bakanlar da sahalara inip kendi taraftarları, kendi partisinin adayları için oy istemeye başladılar. Evet, Şükrü Bey hemen eski partisinin çadırının yanında yerini almış. Şükrü Bey'in bağımsız aday olmasından sonra Sarıyer bölgesinde ilginç görüntüler oluşmaya başladı. Gördüğünüz gibi Cumhuriyet Halk Partisi'nin çadırının hemen yanında seçim ofisini, seçim çadırını kendisi oluşturmuş durumda. Sonuçlarını hep beraber göreceğiz. Sarıyer'de AK Parti'nin umudu Şükrü Genç. Sarıyer'de AK Parti Şükrü Genç'in Cumhuriyet Halk Partisi'nden alacağı oylara, Cumhuriyet Halk Partisi'nin böleceği oylarına umut bağlamış durumda. Sarıyer'de durum bu. İlginç görüntüler sergileniyor. Bunları afişler üzerinden görebiliyor.
Evet, Şükrü Bey'imiz Sarıyer Belediyesi'nin tüm olanaklarını kullanmakla ilgili sınırları sonuna kadar zorlamış ve şu anda gördüğünüz gibi Sarıyer Belediyesi Kültür Merkezi'nin duvarına kendi afişini asmış.